Kimden öğrendim bu?
Hadi.
Neyi?
Sen öğrendim ben. Irmak.
Irmak'tan mükemmel bir gol. Evet, dört iki yaptı. Derin. Derin devam ediyor. Derin. Bak attı golü. dört dört.
Kendi taktı.
Hayır.
Evet arkadaşlar, bugün çift kale maç yap. Ay, tek kale maç yapacağız. Arka kalede şimdi başlayalım.
Başlıyorum. Buradan sonrası taç. Kenarlara çarparsa başla. Taç. Hayır taç gördüm ben Irmak'ın taç kullan. Öyle de değil. Heh. Irmak'tan bir çalım denemesi ama olmadı. Aynı denemeyi Derin de yaptı. Ben biraz daha yaklaşıyorum açı için. Öyle bir şey yok. Oyna. Oyna. Tamam ona devam canım, onda bir şey yok. Derinden güzel bir çalım. Derinden güzel hareketler. Irmak bıraktı. Derin geliyor. Derin. Ben kurtardım. <laughs> Güzel denemeydi. Derinden harika bir çalım ama yine ben. Irmak kaptı. <laughs> Yine ben. <laughs> Tekrar Irmak aldı. Irmak'tan harika bir vuruş. Kafamı döndürmek yerine topu çekseydim harika bir görüntü olacaktı. Irmak'ın o sıfır açısından uzak direğe nişanlaması yine aynısını denedi ama bu sefer yemedi. Irmak derinin üstüne doğru geliyor. Irmak, Irmak geçemedi. Tekrar aldı topu. Hızını kullanıyor. Derin vücuduyla bırakmıyor. Top bana geldi. Yine kurtardı. Derin. Irmak'ın üstüne geçti. Irmak attı koştu. Ama açılmam gerekti.
Derinden bir şut. Ver ver, öyle bir şey yok ya. Avuta çıktı, ver. Irmak biraz daha aktif oynuyor şu an. Derin daha çok savunma yapıyor. Irmak tekrar geliyor. Irmak. Irmak'tan sağdan, soldan atıp sağdan koşma denemesi. Derin izin vermedi. Şimdi Derin'de sıra. Derin. Derin bir çalım. Derin geliyor. Derin. Derin. Derin golü attı maalesef.
Hayır. Sarı kart.
Evet. Derin bir sıfır önde. Futbolun cilvesi. Irmak oynuyor. Derin atıyor. Derinden bir çalım. Ama Irmak tekrar karşısına geldi. Derinden çalım denemeleri. Derin Irmak'a geçiyor ama Irmak tekrar karşısına geliyor. Bu sefer olmadı. Geliyor Derin. Tekrar topu geri çekti. Vurmayı deneyecek. Ben kurtardım.
Oy.
Arkadan faul.
Oy.
Arkadan faul var. Gördüm ben. Gördüm. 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 Gördüm.
Nerede?
Heh. İsterse kurabilir. Dur. Barajı isterse kurabilir.
Ver.
Evet. Sol elimle kurtardım. Ben top çıkmamıştı bile. Ben açayım taş derin, evet. Irmak büyük hata yaptı ama kaptı topu. Oyna oyna, o kadardan da bir şey olmaz. Güzel çalım attı Derin. Derin geliyor. Derin ama ama <laughs> kale burada. O kadar koşmanın sonucunda yoruldu ve şutu iyi atamadı. Irmak vurdu, yana ağlardı. Korakor bir mücadele. Yine ben kurtardım. Derinin kondisyonunun düşük olduğu çok belli. Irmak devam ediyor. Irmak'tan güzel bir çalım denemesi. Irmak. Kaptı Irmak. Irmak geliyor. Irmak. Irmak. Irmak Derin bomboş bıraktı.
Uy.
Çok güzel kurtardı. Ne oluyor? Yine atamadı. Avuta çıkmıştı. Ben onu nasıl kurtardığımı bilmiyorum. Irmak çok iyi vurmuştu.
Der Irmak'tan güzel bir çalım. Yine geliyor. Yine geliyor. Ve ben kurtardım. Ne haksızlık, sen de hemen zırlama ya. Hemen zırlıyorsun Derin sen de ya. Evet, bugün bir konuğumuz var. Şevval. Sınıftan arkadaşları Derin ve Irmak'ın. Maç iki sıfır. Şevval kaleye geçecek ve başlatıyor. Irmak'a bayağı koşturdu. Irmak'tan güzel bir çalım. Derin çabuk geldi karşısına. Irmak yine bir çalım attı. Harika bir çalım. <laughs> Irmak'tan mükemmel bir gol. Aynı zamanda mükemmel bir düşüş. Irmak yine kaptı topu. Irmak'tan bir gol daha. Bir anda iki iki oldu. Evet, iki iki maç devam ediyor. Şevval başlattı. Derin top almak için koştu. Derin Irmak'ın üstüne üstüne geliyor. Evet, garip bir hareket denedi. Oo, faul var. Gördüm. Hayır, sen kolunla onun suratına doğru şey yap. İstersen kaleye de vurabilirsin, istersen çalımda.
Son anda Kim Min-jae.
Tamam, başladı. Irmak'tan güzel bir çalım. Ama yetişemedi. Kaleci veriyorsun. Şevval şimdi başlatacak. Başlattı. Irmak'tan seken top. Derin kaptı topu. Derin. Derin gidiyor. Irmak yetişemiyor. Derin vurdu. Şevval'den muhteşem kurtarış. <laughs> Son anda Derin'in önündeki topa dokunuyor. Hayır, topa vurdu, ben gördüm. Evet, Irmak şimdi başladı. Derin'in üstüne üstüne gidiyor. Irmak. Irmak. Irmak'tan muhteşem bir şut ama kaleci son anda. Tekrar Irmak'ın önünde kaldı. Irmak. Derine bir çalım attı. Derin tekrar geldi. Yine bir çalım denemesi ama Derin. Şimdi Derin geçti Irmak'a. Derin, Irmak yoruldu ve bıraktı artık. Kalecinin insafına bıraktı. Derin golü atıyor.
Elin
Evet, yorulmalar esnasında Derin döküldü. Irmak köşede su içiyor.
Ya like atın, o kadar sizin için halı sahaya gelip arkadaşımızı çağırdık ya.
<laughs>
Bir like bekleriz ya.
Evet, Derin üç iki önde. Şevval tekrar başlattı.
Derin topla geliyor. Derin üstüme doğru geliyor aynı zamanda. Irmak'tan Derin vücudunu kullandı. Derin. Derin devam ediyor. Derin. Attı golünü maalesef. dört iki yaptı.
Ardakiler.
Irmak üzgün. Topa müdahale güzel.
Çıkmadı mı? Yok.
Hayır canım, ne çıkması, oyna. Irmak soldan atıp sağdan koştu. Irmak gidiyor. Irmak. Irmak soldan atıp sağdan koştu. Irmak gidiyor. Irmak bak. Attı golünü. dört üç. beşte biter. Derin dört üç önde. Evet, Derin aldı. Irmak'ta koşacak mecal yok gibi. Derin. Hayır, devam, devam, devam. Irmak topu kaptı. Hiçbir şey yok. O, devam. Kaleciyle karşı karşıya Irmak attı golü. dört dört.
Pembe kartı.
Hayır. Videonun tekrarı da var. Koyacağım ben onu. <laughs>
Pembe kartı.
Evet. Şevval Irmak attı koştu. Derin vücudunu kullanmaya çalışıyor. <laughs> Irmak geri çekti. Oo, Irmak bir çalım da. Sol ayağını güzel kullanıyor Irmak. Yan ağlarda. Bazen Irmak'ın çalımlarını izlerken videoya çekmeyi unutuyorum. O derece dalıyorum. Bacak arasından atıp gitmeye çalıştı ama maalesef başaramadı. Derin aldı. Derin mükemmel bir gol ve kör açıdan attı bu golü. Oyunun, oyunun kazananı maalesef Derin.
Tekrar izle.
Irmak, bu mağlubiyet hakkında ne diyeceksin? Bu kadar iyi oynamana rağmen kaybettin. Hiçbir şey söylemeyecek misin? Neden? Üzgün müsün?
Ben
Evet, bir daha söyle. Kimden öğrendin bu?
Tadiç.
Neyi?
Tadiç'ten öğrendim her şeyi.
Neyi ama?
Savunmaları ve ah neydi? Hani kendimizi öne koyuyoruz ya böyle.
Hı. Evet.
Onları Tadiç'ten öğrendim.
Hı. Kadın sana bayağı bir şey öğretmiş yani.